Bugün için siyasetin ya da demokratikleşmenin geldiği eşik bakımından bu seçimleri Erdoğan üzerinden yorumladığımız zaman daha çok da etkin bir cumhurbaşkanlığı tartışıyorsak herhalde bir defa bugüne kadar başlamış olan projelerin bitirilmesi yönünde siyaseti cesaretlendiren bir konumda olacaktır ve takipçisi olacaktır Erdoğan. Çünkü Erdoğan'ın siyasal liderliği sadece AK Parti'nin başkanı olmasından gelmiyor. Aynı zamanda Türkiye'de bir karşılığı var, toplumsal karşılığı var. Belki 90'ların liderlik geleneğinin de son temsilcisi olarak partinin üzerinde farklı bir liderlik konumu var. Dolayısıyla bu liderlik konumuyla birlikte özellikle dış politika ya da Türkiye'nin belki çok uzun süredir önünde duran ve bugün itibariyle büyük mesafe kat ettiğimiz Kürt meselesiyle ilgili çözüm sürecinin de devamı belki daha çok Erdoğan üzerinden de şekillenebilir. Ne demek istiyorum? Sonuçta Cumhurbaşkanlığının belki en kolay alan olarak açılabileceği yer dış politika ve dış politikanın yürütülmesiyle ilgili ziyaretler, ziyaretlerin üzerinde uluslararası siyasette belki bir anlamda iş adamlarının yine uluslararası ekonomiye entegrasyonu ve dış politikanın o temel felsefesi ve çerçevesiyle ilgili süreç belki yine Cumhurbaşkanlığı üzerinden gidebilir. Diğer taraftan Erdoğan'ın herhalde bu süreçte balkon konuşmasında da biz bunun ipuçlarını gördük. Uzlaşma siyaseti üzerinden Kürt meselesinin halliyle ilgili çözüm sürecinin devamıyla ilgili yine bunun kararlılıkla bir anlamda siyasal sonucunun üretilmesi için takipçisi olacaktır ve bunun aslında daha da kolaylaşmış bir yapıda gerçekleşecek. Niye? Aynı zamanda partinin almış olduğu krizler Cumhurbaşkanlığı makamına geçince Cumhurbaşkanlığı hani çokça altı çizilen bir kavram var, devleti temsil eden.
Evet.
O zaman tam da Kürt meselesinin halli, çözüm sürecinin halli yine devletin bir mekanizmasıyla Cumhurbaşkanlığı üzerinden yürütülecek ve bunun en üst düzeyde sahiplenilmesi, siyasetle de aynı kodlar üzerinden gittiğimiz zaman
Yani Türkiye'nin hızını arttıracak bir şey mi olacak?
kesinlikle hızını artıracak. Belki az sonra konuşacağız Selahattin Demirtaş'ın bu seçimde oylarını artırması tam da bu çözüm süreciyle ilgili hem Kürt siyasal hareketinin hem de AK Parti'nin hem de diğer toplumsal kesimlerin hazırlanması bağlamında biz bu süreci beklenenin ötesinde daha kolay bir şekilde halliyle ilgili umut var olmamız gerekiyor. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığının da herhalde böyle bir anlamı var.
Evet efendim. Şimdi yurt dışı basına baktığımız zaman Erdoğan'ın bu başarısının teslim edildiğini görüyoruz ve Sabah gazetesi özellikle şu başlığı atmış: Obama'dan Erdoğan'a buzları eritecek mesaj diyor. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Konseyi Sözcüsü Hayden, Türkiye'deki Cumhurbaşkanı seçimi sonuçlarını gördük. Başkan Obama yeni görevinde Erdoğan'la çalışmayı sabırsızlıkla bekliyor dedi.
Önümüzdeki süreçte nasıl bir iletişim, nasıl bir ilişki gözlemliyorsunuz, bekliyorsunuz?
Seçimden önce özellikle Erdoğan üzerinden tartışma alanlarından birisi şuydu. Obama'nın bir anlamda telefonlara çıkmadığı ve dolayısıyla da Erdoğan'la Amerika arasında bir kriz olduğuna dair yoğun bir aslında tartışma yaşandı.
Evet.
Bugün
Aslında şöyle bir mesaj verilmeye çalışılıyor değil mi? Yani batıdan kopan, ekseninden kaymış bir Türkiye imajı çizilmeye çalışılıyor sanki.
hemen bunun üzerinden hatırlayalım. Seçimden önce Türkiye merkezli olarak başlatılan bir otoriterlik tartışması daha çok Türkiye'deki akademisyenlerin ya da belirli grupların batıya pazarlaması neticesinde de Erdoğan'ın bir otoriter ve bir anlamda Türkiye'yi kutuplaştıran bir yapıda olduğuna dair bir algı üretilmişti. Ama demokratik seçimlerin bu anlamda ortaya çıkardığı bir unsur var. Sonuçta halkın oylarıyla liderler her zaman meşruiyetlerini yeniden inşa ediyorlar ve tam da herhalde Batı bugün şunu gördü. Yine Cumhurbaşkanlığı seçiminde Erdoğan'ın oylarını artırarak çıkması ve ilk turda seçilmesi sonuçta Türkiye'deki demokrasinin geldiği yer anlamında ve Erdoğan'ın halkla bütünleşmesi bağlamında Batı'yı yeniden bir düşünmeye itecek. Zaten de bugün herhalde Obama da Erdoğan'ı arayarak Cumhurbaşkanlığını kutladı. Bu anlamda daha önce tartışılan işte Amerika ile ya da dış politikadaki kriz alanları ya da Batı'yla kriz alanları yeni bir safhaya geçecektir diye düşünüyorum ben en azından.